Evet, büyük başa geldik. Şimdi buralarda maşallah kapıda nasıl bir hayvan karşıladı bize. Güzel. Böyle bir yakından çekelim, sonra geleyim yanınıza. İnsan kalabalığını gör bak ne kadar. Arkadaşlar giriş tarafındayız, kapalı alanı. Şimdi içeri gireceğiz, bakalım ne var ne yok. Buradaki gençlere bir yaklaşalım bakalım. Çekebileceğiz mi, çekemeyeceğiz mi? Ay. Selamun aleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler. Satıyor mu? Hangileri?
İşte.
İkisi mi? Ay maşallah çok güzeller. Daha düve bunlar ya.
Evet evet.
Kaç yaşında bunlar? Var mı bir?
Var, yaşlarını doldurdular.
Doldurdular, kapak attılar ha. Çok da güzel size bakmışsın, temiz. Biri inek, biri düve arkadaşlar. Kaç kilo geliyor bunlar? Kaç kilo gelir?
Vallahi dört yüz yetmiş sekiz mi neydi en son?
Şu. dört yüz yetmiş sekiz bir inek için gayet iyi. Diğeri?
O da ondan biraz daha fazla. beş yüz falan.
Az bir şey fazlası. Vallahi bir inek için çok güzel geliyorlar. Kaç diyorsun bunlara?
doksan beş buna diyoruz, yüz buna diyoruz.
doksan beşte yüz. Bu ne Carson ne diyor? Simenter mi diyor? Simenter öbürü?
O da Alaca diye geçiyor.
Alaca. Simenter ve alaca. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Maşallah. Şu telefonun kamerasından dolayı geniş alamıyorum. Şu GoPro olsa geniş geniş çekeceğiz de. GoPro yok elimizde. Var mı bunun devamı sende?
Bunun devamı yok abi, bunlar kaldı.
İyi, alayım mı numara? Yayınlayalım. Söyle numara. Numara?
Numara beş yüz kırk beş sekiz yüz elli bir altmış sekiz yirmi dört yirmi dört Erdi.
Telefon numarası. beş yüz kırk beş sekiz yüz elli bir altmış sekiz yirmi dört. İsim ne kardeşim? Erdi arkadaşımızın hayvanları arkadaşlar. Arayın konuşursunuz. Hayvanların güzel kardeşim. Hadi inşallah satarsın, kolay gelsin. Danalara ne diyorsun abi? Kaç?
yüz otuz beş.
Bunların kaç aylık? Bir yaşında var mı?
sekiz ay.
sekiz ay. yüz otuz beş liraya. Seneye kurban. Hadi kolay gelsin.
Boylu poslu bayağı bir hayvan ya. Bu nasıl bir şey ya?
Civarlar abi.
Bir aylık mı bunlar? İkiz mi bunlar, ne ya?
Bir evden aldım bilmiyorum.
Ay güzellere bak ya. Ne kadar veriyor bunlara?
kırk beş dedik abi, nasip neyse ona bak.
İkisine.
He.
kırk beş lira. Küçücük. Ne cinsi bunlar?
Akbaş cinsi.
Akbaş. Bak. Şimdi buradan başlayıp böyle mi?
Kapalı. Buradan buraya.
Ha, bu büyükten başlayıp şunlar da var.
Evet, evet.
Ay maşallah. Cinsi ne bunun?
O da akbaş cinsi.
Akbaş. Bu ortadaki?
O da o da aynı.
Hepsi akbaş kafaları.
Ha evet, böyle bunlar sementer.
Sementer. Diğerleri ne?
Bunlar Moltofon melezi.
Moltofon. Bunlar şimdi kaç yaşında?
Abi bu iki buçuk yaşında.
İki buçuk.
Bunlar on dört on beş aylık. Baştaki iki yaşında kurban oluyor.
Bunlar adaklık falan oluyor mu?
Bunlar on yok, bunlar kurban olmuyor.
Yok.
Bunlar damazlık.
Kurban olmuyor. Damızlık.
He, neyse.
Daha yeniler bunları.
He, bu aya gelmişler on beş on altı aylık, on yedi aylık.
Kaç diyorsun bunlara peki? Şu mesela ne kadar bu?
seksen lira diyoruz ona.
seksen lira. Bu ne kadar?
yüz, yüz bin ona diyor, seksen buna diyor.
Ha, pardon, yüz bu.
Evet, seksen bin, seksen bin, yetmiş beş, yetmiş beş, o da yetmiş olur.
seksen bu. seksen. yetmiş beş diğerleri? yetmiş beş. yetmiş. Kaç kilo geliyor ki bunlar?
Abi canlı dört yüz, dört yüz yirmi, üç yüz, üç yüz elli, iki yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli kilo arası.
dört yüz, dört yüz. Yani üç yüz elli ile dört yüz elli arası. Canlısı.
Malına göre değişiyor.
Sende bunun devamı var mı?
Beside ahırda var, burada yok.
Ha?
Ahırda var, şu an burada yok.
Ağırda tamam yani. Bakıyorum, besliyorsun ya.
Bakıyorum bak.
Hah, onu soruyorum ben.
Aha bak.
İyi, alayım numara ben senden.
Sıkıntı yok. <laughs> beş yüz otuz dört, üç yüz kırk, doksan üç, yetmiş sekiz.
Söyle numarayı. beş yüz otuz dört üç yüz kırk doksan üç yetmiş sekiz. İsim neydi kardeşim?
Ekrem Tarım.
Ekrem Tarım.
Tarım.
Arkadaşlar Ekrem kardeşimizin hayvanları. Şu ufaklıklar da onun. Bu ikizi.
Evet.
Arayın arkadaşlar. Size yollarsın sağa sola.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok diyor.
Her türlü kapat.
Zaten hayvanlarda aşılar da var.
Ha, babamı çek. Babamı çek.
Bu senin baban mı?
Baba.
Bu bizim Haşim abi.
He.
Sen hayvancılığa mı başladın?
Ne yapıyor? Buyur kardeşim.
Eyvah. <laughs>
İyi gideceğim oraya, bak araba dolu.
Hani tavuk mu var?
Aynı o yer karar var.
İyi gidici bak, geçen sana yarkalardan yazdı.
Tamam.
Çıkmışsın gruptan, niye çıktın?
Ben ne bileyim ya.
Neyse. Haşim abi ben bunlara. Maşallah çok güzel hayvanlarım var. Abla bunların cinsi ne?
Abi bu sementer.
Sementer. Diğeri ne?
Bunu bilmiyorum Öyle bir şey yani.
Araba benziyor biraz ama. Tosun değil mi?
Aha,
Yanında ufak bir şey görüyorum, o ne?
O da bize abi, o da sementer.
Ee, o da sementer.
Bu şimdi kaç yaşında, var mı bir yaşında abla?
Yaklaşık yani tam yok da.
Ee, kaç diyorsun buna?
Abi altmış, altmış diyorum ama alacak olursan sana bir şey yaparım.
Ben çekiyorum da tanıttırıyorum böyle. altmış diyorsun buna.
Hı hı, evet.
Bu güzellik kaç kilo geliyor? Bayağı maşallah.
Bu yüz yetmiş abi.
yüz yetmiş lira.
Lira.
Kilosu ne kadar?
Abi ben kiloyu bilmiyorum çünkü tartmadım. Ama yani yaklaşık şöyle söyleyeyim sana.
Ee, beş yüzün üstündedir bu.
Üstündedir yani.
Aynen. Diğerine ne diyorsun abla?
Ona da yüz otuz diyorum.
yüz otuz. İnşallah. Bayağı güzel abla. Teşekkür ettim. Ya boyuna baksan, fosuna baksan ne? Bunu sen neyle baktın? Ne yedirdin bunu?
Arpayla.
Arpayla mı? Yanına yaklaşmaya korkuyorum desene. Pazarın en iyi hayvanı. En iri. Şuna baksana. Bunun cinsi ne ya?
Simente.
Simenter. Simenterler böyle büyük mü oluyordu?
Siz ne iş yapıyorsunuz abi?
Ben kanala atıyorum bunu. Benim kanal var.
Hangi kanal?
Reisin Krallığı diye.
Bizim telefon da abi.
Ha. Telefonu aç. Şey yapacağız zaten, numarayı yazacağız. Tek mum var elinde.
Var var. Daha var. Ağırda var.
Arda bu da senin mi?
O da benim.
Onu da çekelim ya.
Çek.
O şimdi canlı kaç canlı kaç kilo geliyor?
Hepsini
Kesilmişti kaç kilo geliyor?
yedi yüz ellinin üzeri gelir.
yedi yüz elli kilo. Bak en ağırı bu geldi. Dur. Şunu bir çekeyim bak. Oy maşallah. Kesilmiş kaç gelir? üç yüz elli falan gelir mi?
Gelir gelir.
Gelir. Kaç diyorsun buna peki?
yüz altmış beş diyoruz da pazarlık yaparız.
Yani yüz altmış beş ama pazarlık payı da var. Zaten küpeleri de var. Diğeri ne diyorsun?
Diğerine de yüz elli beş diyoruz.
yüz elli beş. Bu kaç kilo gelir?
O da altı yüz civarı.
altı yüz. Bu da simenter. Şöyle çekeyim onu da. Maşallah. Ama bu hayvan acayip bir şey, ben sana söyleyeyim. Abi ver numarayı.
Telefonumuzu da beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş iki kırk beş kırk dokuz.
beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş iki kırk beş kırk dokuz. İsim neydi abi?
Veysi Kaya.
Veysi Kaya arkadaşımızın hayvanları arkadaşlar. Bu sadece iki tane ağırda da varmış.
Var var.
Kaç tane var ağırdan?
Ağırda da yedi tane var.
Yedi tane daha var. Hep tosun mu?
Olsun.
Kurbanlık, adaklık.
Kurban kadar.
Ay maşallah.
İki tane de düve var.
Üç tane de düve. Nerede abi senin yer?
Başak traktör yani.
Ha, Başak'ta Trabzon'a gerek. Çok güzel maşallah. Hayvanların güzel. Şuna hayran kaldım ama ya.
Yanına yok, ekrana sığmıyor. O kadar büyük hayvan. Evet, abimizle kardeşimizin yanına geldik. Şimdi kurbanlıklarda son durumları alacağız sizden. Var mı satış matış?
Vallahi satış e, şu anda yoktur. Her gün de aşağıya düşüyor.
Alım mı gücü aşağı düşüyor.
Allah bereket versin. Biz bitirdik zaten.
Bitirdiniz. E nasıl alımda yoktu bitirdin?
Biz bitiremedik abi.
Ha bitiremedin diyor.
Bende duruyor mallar.
Ben bitirdin anladım.
Bu ağlıyor bu.
Bende mallar duruyor, satamadım.
Kaç tane var sende?
Bende on iki tane mal var. altı tane mal duruyor hala.
Hepsi tosun mu?
Tosun tosun.
Şunlar mı?
Bunlar evde de var. Bir de şunlar.
E, hepsini çekelim, gel tek tek fiyat alalım şunlardan, gel.
Hı hı.
Gel gel.
Sıkıntı yok.
Bunlar ne şimdi? Cinsi ne?
Bunlar simenter abi.
Simenter. Kaç kilo geliyor bu?
Bu beş yüz elli kilo.
beş yüz elli. Diğer yanındaki ne?
Evet. Öbürü de beş yüz elli kilo simenter.
Bu da beş yüz elli kilo sementer. Kesilmiş hali kaç gelir? Kesik hali?
Kesik hali üç yüzer kilo et var bunlarda.
üç yüze. Kaç diyor bunlara?
Bunlara beş yüz şey, e, yüz kırkar diyor.
yüz kırkar her biri değil mi?
Evet.
Diğerleri hangileriydi? Gel onlara da gidelim. Onlar da yeni yetişmelerde.
Bunlar da seneye kurbanlık abi. Ha, bunlar da üst üste yetmiş beşer diyor.
Bunları biraz zayıf bakmışsın ya.
Ama çayır danaları, çayırda otluyor bunlar.
Beşte. Ha, geziyor bunlar.
Tabii bunlar hep geziyor.
Tabii.
Gece gündüz dışarıda.
Evde yatan değil. Gece de mi dışarıda? O nasıl oluyor gece?
Tabii tabii. Hep ormandalar.
O bir şey yemesinler bunlar.
Yok yok yemezler.
Emin misin?
Tabii tabii.
Kurt murt yok da.
Yok. Bizim danalar hep ormanda abi.
Her biri yetmiş beş ha.
Evet.
Maşallah. Senin yer neredeydi?
Budaklar köyü.
Budak'ta. Nerede kalıyordu orası?
Çökekler, Budaklar, Bayraktar.
Diğer taraf Bayraktar tarafı.
Hı hı.
Tamam. Şeyden gelirken eski Adapazarı yolu üzeri.
Evet. Evet.
Ha. İyi. Bunlar da var. Orada da var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi, ver numara.
beş yüz kırk altı iki yüz otuz altı altmış sekiz yetmiş dört.
beş yüz kırk altı iki yüz otuz altı altmış sekiz yetmiş dört isim.
yetmiş dört. Ömer İlten.
Ömer İlten.
İlten.
Ya senin soyadı hep diyemiyorum ben ha.
He. Her yere nereye isterlerse il dışına, şehir içine sevkiyatımız var abi.
Evet. Var değil mi?
He. Kesim parçalama var bizde.
İyi şöyle. Kurban kesimi.
He, var. Sıkıntı yok. Yerimiz var.
İyi güzel. Arkadaşlar ben numarayı yayınlayacağım. Siz de alıp arayın. Konuşursunuz arkadaşlar. Anlaşırsanız devam.
Evet.
Çek abi çek.
Siz mi satıyorsunuz bunları?
Biz satıyoruz abi.
İyi gel yaklaş hayvanların yanına, uzakta durma. Şimdi bu hayvanları sen neyle besliyorsun? İlk önce onu söyle bana.
Abi bu yayla malıdır.
Yaylamalı.
Arpayla besliyoruz bunu. Sulaş mulaş küspe hiçbir şey yok abi.
Arpa, sadece arpa mı?
Aynen öyle abi.
Kaç kilo geliyor bunlar?
Abi beş yüz elli.
Şu beş yüz elli.
Evet.
Kaç diyorsun buna?
Abi buna yüz otuz beş istiyoruz.
yüz otuz beş. Şu yandaki ayağa kalkmış olan.
O da aynı abi.
O da yüz otuz beş.
yüz otuz beş.
beş yüz elli kilo. Bu Chevrolet
O yüz otuz abi.
yüz otuz.
Bunlar etlerin hangisi daha tatlı oluyor, böyle lezzetli oluyor? Yani bir özel bir ırk var mı öyle lezzeti?
Yok abi, genellikle Ağrı'nın malı hepsi aynı.
Bunların hepsi yüz otuz beş yüz otuz mu?
Abi bu satıldı zaten.
Kaça sattın onu?
yüz yirmiye sattım ben bunu.
yüz yirmi. Allah Allah. Bunlar yüz otuz beş aynı boydalar, nasıl yüz yirmiye sattın bunu?
Yok abi, bu biraz düşük onlar.
Kaç kilo geliyor bu?
Bu dört yüz seksen kilo geldi.
Ha, bunlar beş yüz elli, onlar dört yüz yirmi. Şunlar ne? Senin mi onlar? He? <laughs> Kaçıyor, dur. Söyle de onlar da senin. Sen söyle fiyatlarını, biliyor musun fiyatlarını?
Hayvanın sahibi gelip söylesin abi ya.
Ya kaçıyor baksana. Yok yok, şu yakışıklı abinin yanına gideceğim, dur dur. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi senin mi bunlar?
Bizim sayılır abi.
He, ne kadar satıyor bunları?
Hangi soran abi?
Mesela sırayla gidelim, hangisi? Şu baştakine gidelim.
Bak o bizim ya, şu bizimki abi.
Baştakine.
yüz seksen lira.
O yüz seksen kaç kilo geliyor bu?
altı yüz küsür.
altı yüz.
yedi yüz civarında.
yedi yüze.
Evet.
yüz seksen lira bu.
yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş. Bu kaç kilo geliyor?
O da altı yüz seksen civarında.
altı yüzün üstündeler ha.
Hepsi üzerinde abi. Bu da yüz yetmiş lira. O da öyle. altı yüz altmış lira.
Sen bunlara ne yediriyorsun? Arpa mı yine?
Arpa, yem.
Arpadan başka bir şey?
Var yem. Yem de var da arpa da var yani.
Ha, arpa şişiriyor ama. O
Ama yem şey yapıyor. O da yüz altmış lira.
yüz altmış lira. Maşallah. Abi numara alayım senden.
Ha?
Numara alayım.
Vereyim ben. sıfır beş otuz altı iki yüz dokuz kırk sekiz on yedi.
beş yüz otuz altı. Kaç?
kırk sekiz on yedi.
beş yüz otuz altı iki yüz dokuz kırk sekiz on yedi.
iki yüz dokuz kırk sekiz on yedi.
İsim ne abi?
Süleyman.
Süleyman abimizin hayvanlar arkadaşlar. Küpeliler zaten. Gönderim yapıyorsun sağa sola.
Gel gel, sıkıntı yok. Gönderebilirsin.
Sıkıntı yok. Tamamdır. Şuna baksana, bak bak kalçaya bak. Buralar bile şey mübarek. Siz bunlara iyi bakıyorsunuz ha.
Yavru fil onlar.
<laughs> Ya biz doğru söylüyorsun. Size verin bakayım numara.
Çek abi çek. beş yüz otuz yedi üç yüz seksen sekiz yirmi sekiz yetmiş yedi.
Sen anladın mı bir şey? Ben anlamadım. Söyle bir daha.
beş yüz otuz yedi üç yüz seksen sekiz yirmi sekiz yetmiş yedi.
beş yüz otuz yedi üç yüz seksen sekiz yirmi sekiz yetmiş yedi isim ne?
Evet abi. Musa abi.
Musa arkadaşımız hayvanlar arkadaş. Zaten hepsi aynı birbirine benziyor. Gönderim yapıyorsun sen de sağa sola.
Yap abi.
Yapılıyor. Arayın arkadaşlar, konuşursunuz. Abi bunlar şimdi ne diyorsun bunlara? Nasıl bir şey bunlar? Ne cinsi ne bunların?
Bu, bunlar cinsi yerli hayvan.
Ne?
Yerli hayvan.
Yani yerli hayvan.
Bunlar
Kilosu kaç geliyor abi bunların?
dört yüz altmış geldi, dört yüz elli geldi, dört yüz geldi, üç yüz yetmiş geldi.
dört yüz altmış, dört yüz elli, dört yüz, üç yüz yetmiş. Öbürleri de senin değil mi?
He, onlar da benim.
Onlar kaç kilo geliyor?
Onlara üç yüz on, üç yüz on yedi falan geldiler.
Fiyatlar ne kadar şimdi bunların abi?
Fiyatlar bunlara doksan istiyoruz.
En baştakinden doksan.
doksan.
Öbür yanındaki bu doksan, doksan beş, yüz on ikisine değil mi?
Ona da doksan. Buna da doksan. Buna doksan beş. Bunlara yüz on istiyorum.
Yani tek birisi de ikisi yüz on.
Tanesine. He. Tanesine yüz on istiyorum.
Adaklık, kurbanlık.
Kurbanlık hepsi kapa kapaklı he.
Sadece kurbanlık ha. Ee,
Bunlar hepsi kapaklı.
Abi ver bir daha numara.
İşte müşteri, müşterini bekliyorlar.
Tamam, ver numara.
sıfır beş yüz otuz altı altı yüz kırk sekiz otuz iki sıfır altı.
beş yüz otuz altı altı yüz kırk sekiz otuz iki sıfır altı. İsim neydi abi?
Mevlüt Sarı. Sarı besicilik.
Mevlüt Sarı abimizin sarı besicilikleri arkadaşlar.
Akyaz'da duruyor.
Akyazı neresi?
Erdoğdu Mahallesi.
Erdoğdu bizim o tarafta.
Hı.
İyi.
Erdoğdu Mahallesi'nde oturuyor.
Devam var, arkası var bunların.
Var, devamı var.
Devamı da bitmez.
Bende hayvan bitmez. Alıp satıyorum.
Şehir dışına gönderiyor mu?
Gönderiyorum.
Gönderim de yapayım. Kolaylıkla sağlarsın.
Aynen.
Tamam arkadaşlar, duyduğunuz gibi arayın. Mevlüt abimiz size her türlü kolaylıkla sağlarım diyor. Gönderim de yapılıyor. Koşullarda anlaşırsanız alışveriş olur.
Olur.
Tamam abi, hayırlı işler sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Başım gözüm üstüne.
Ay bunlar şimdi ne diyorsun bunlara sen? Mesela şu Chevrolet.
Abi biz buna baştaki baştakine iki yüz on beş lira diyoruz. Şey yüz on beş lira pardon.
iki yüz <laughs> iki yüz on beş yüz on beş.
yüz on beş lira.
Kaç kilo geliyor?
O beş yüz kilo gelir canlı.
beş yüzün üstünde.
He, beş yüzün üstünde.
Et olarak kaç gelir abi?
Evet, iki yüz seksen kilo, iki yüz, iki yüz seksen iki yüz yetmiş kilo gelir.
iki yüz seksen iki yüz yetmiş arası.
Tamam, hepsi kapalı yaşları tamam.
Abi şu yanındaki ne?
O da abi dört yüz elli kilo gelir.
Cinsi ne bunun?
O da montofon.
dört yüz elli kilo canlı olarak geliyor.
Evet.
Kaç diyor mu peki buna?
Ona da yüz lira diyoruz.
yüz lira.
Evet.
Buna ne diyorsun abi?
Abi bu, bu da aynı dört yüz dört yüz yirmi kilo gelir, ona da yüz lira diyoruz.
Bu da yüz lira. Bunun cinsi akbaş mı?
Yo, bu simenter.
Sementler. Bir tutturamıyorum şunları. Bu ne?
Evet. Bu montofon abi.
Kaç kilo geliyor abi?
O da dört yüz yirmi kilo gelir, ona da yüz lira diyoruz.
yüz lira.
Evet.
İyi, sen ucuz veriyorsun yüz lira yüz lira.
Ben çok ucuz veriyorum. Ben benim gibi bu da Doğu'nun yerli danası, ince kemikli.
Bu ne? Dana mı bu?
Evet, dana dana.
Hı.
Bizde dana düğe yok hiç. Bizde dana, buna da yüz on beş lira diyorum.
Tamam.
O da beş yüz kilo gelir.
yüz on beş. beş yüz kilo.
Evet.
Yanındaki ne abi?
O da siyah siyah dana, ona da doksan lira diyorum. O da dört yüz kilo gelir.
dört yüz kilo maşallah. Sadece bunlar mı var elinde abi?
Bunlar da var bak, o hep kontra hepsi benimdir.
E gel o içeridekilere de bakalım. Gel gel. Bunlar da mı senin?
Heh.
O maşallah doldurmuşsun sen buralara.
Vereceğim.
<laughs> Verecek verecek dur. <laughs>
Yok şimdi vereceğim. Hacı abi sen merak etme. Bu bu e, abi bizim buranın hayvanı, bizim ev buzağımız.
Abi bu ne? Bu bayağı boylu poslu.
Bu da beş yüz kilo gelir.
Şöyle çek.
Buna da yüz yirmi lira, buna da yüz on lira vereceğim.
yüz on.
He.
Şöyle çekeyim. Öbürü ne diyorsun abi?
Abi o da beş yüz elli kilo gelir, ona da yüz yirmi lira diyorum. O da doğu hayvanıdır.
beş yüz elli kilo. Maşallah güzeller. Öbürlerini abi tek tek gösterelim.
Bu ondan farklı.
Boylu postlular zaten baksana.
Abi bu dört tanesine ne diyorsun?
Abi bunlara seksen lira diyorum.
Cinsleri ne bunların abi?
Bunlar montofon abi.
Moltofon. Bunlar kapak atmış.
Kapak açmış. Bunlar he, seksen lira diyor.
seksen lira. Kaç kilo geliyor bunları?
Abi bunlar da üç yüz kilo, üç yüz on kilo gel, üç yüz otuz kilo. Ya şimdi sabahleyin tartıyoruz. Buraya geldi mi mal yirmi otuz kilo file bir.
Yemek yemediği için düşüyor çünkü ondan.
He, aynen aynen.
Abi alayım senden numara, kaçırmayayım ben seni.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş beş kırk dört doksan altı.
beş yüz otuz üç. Dur yavaş. beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş beş kırk dört doksan altı.
üç yüz yetmiş beş kırk dört doksan altı.
İsim ne abi?
Bu YouTube kanalı mıdır?
Evet evet.
Mehmet Adil Dağtekin.
Mehmet Adil Dağtekin.
E bende ben bende ucuzluk adresi.
Abimizi kaçırmayalım şöyle. Aynen arkadaşlar.
Ucuzluk adresi.
Sabahtan beri dolaşıyorum. İneğine göre bayağı bir ucuz.
Yo ben
Babam medya tutuyormuş o.
Böyle bir yakından çekelim, sonra geleyim yanınıza. İnsan kalabalığını gör bak ne kadar. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar fiyat aldık. Hayvanlarını da sorduk, cinsini, cibiliyetini. Karar sizin. Yorumlara, beğenileri bekliyorum.